Öyle aslında siz de e, güzel ifade ettiniz. Yakın siyasi tarihimize baktığımızda herhangi bir iktidar mevcut kurallara göre artık seçimi kazanamayacağına kanaat getirdiği anda hemen kuralları değiştirmenin yolunu aramaya başlıyor.
Evet, doğru.
Yani bakıyorlar ya artık seçimi kazanmamız imkansız. Bu iktidar elimizden gidiyor. Acaba yasa yapma yetkisi hala elimizdeyken, mecliste hala çoğunluk varken yeni bir yasa çıkaralım, kuralları değiştirelim. Dolayısıyla iktidarımızı bu şekilde ancak sürdürebiliriz diye bir düşünceye kapılabiliyorlar.
O da belki de son çare yani.
Evet, yani dolayısıyla bu aslında biz şu, bu, şunu değerlendirdik. Yani şu andaki iktidar artık bu seçimi kesinlikle kaybedeceğine kanaat getirdi ve bir çırpınışta şu anda.
Evet.
Yani panik halinde bütün düğmelere basıyorlar. Acaba nasıl iktidarı devam ettirebiliriz diye. Ama bizim vatandaşımız tabii çok sağduyulu. Yani feraseti çok yüksek bir millet. Dolayısıyla daha önceki benzer durumlarda da bu tür gayretler tam tersine sonuçlanmıştır.
Doğru.
Yani iktidar ne yapmak istiyorsa tam tersine sonuçlanmıştır. Sizin tabii çok e, eski bir tecrübeniz var. E, Türkiye'nin yakın siyasi tarihinde biliyorsunuz. Kaç tane belki örnek sayabilirsiniz bununla alakalı.
Evet, rahmetli Özal e, seçime giderken e, değiştirmek istedi ve e, şöyle bir sonuç çıktı.
Hı.
Çok düştü oyları. E, Oltan Sungurlu Adalet Bakanı'ydı. Dedi ki üzerimizden silindir geçti dedi.
Hı. Değil mi?
Gerçekten seçim sonuçlarına bakınca o gece genel merkezde, çünkü hakikaten vatandaşın evet bu önemli hususiyeti var.
Seçim sonucuna bakınca değil mi? Öyle, evet. Öyle, öyle. Tabii. Tabii. Yani vatandaşımız o, o mesajı hemen alıyor. Diyor ki ha, tamam, demek ki artık bunlar kendileri kaybedeceğine inandı. Zaten bir iktidar kendisi seçimi kaybedeceğine inanıyorsa vatandaşları ikna etmesi mümkün değil. Yani bunu bu hesabı yapamadılar.